Gönlümden gönlünüze gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Evet, günümüzde sosyal medyadan herkes yer bildiriminde bulunuyor. İşte bugünkü hikayemizde bu yer bildirimleriyle ilgili. Bakalım yer bildiriminde, sürekli yer bildiriminde bulunan vatandaşın sonu nasıl bitecek? Evden aceleyle çıkıp asansörü beklemeye koyuldu. O sırada telefonunu yokladı. Ha tamam yanıma almışım diye söylendi telaşla. Akşam yemeği için gideceği lüks lokantada telefonu mutlaka yanında olmalıydı. Lokantaya gider gitmez telefonunu açtı. Antep sofrasında kebap keyfi yazarak gittiği lokantayı sanal alemde paylaştı. Gittiği her yeri, girip çıktığı her mekanı yer bildirimi yaparak muhakkak bildirirdi. Ailesi, arkadaşları onun nerede olduğunu her zaman bilirdi. Evdeyse evdeyim, işteyse işteyim şeklinde yer bildirimini bile aksatmadan yapardı. Yaptığı yer bildirimleri sayesinde onun evde olmadığını öğrenen hırsızlar evini soymuş olmasına rağmen hala akıllanmamış, yer bildirimlerini aksatmadan yapmaya devam ediyordu. Lokantada kebap keyfi bittikten sonra çay içmek için başka bir mekana gitmeyi tercih etti. Gittiği mekanı kebap Antep'te yenir, çay Pierre Loti'de içilir diyerek etiketledi. Çayını yudumlarken yer bildirimine gelen beğeni ve yorumlara bakıyor. Yorum ve beğeni sayısına göre yüzü değişik mimikler, şekiller alıyordu. Çayını içtikten sonra hesabı ödeyip evin yolunu tuttu. Çay keyfinden sonra eve dönüş diyerek yer bildirimini yapmayı da ihmal etmedi. Evde bir film izlerken yatar uyurum diye düşündü. Evde izleyeceği filmi seçip evde sinema keyfi yazarak gerekli bildirimi yaptı. Filmi izlerken uyuyakaldığından kuş tüyü yatakta uyku keyfi şeklinde bir bildirimi yapamadı. Sabah işe gitmek için hazırlanmaya başladı. Hazır olduğunda iş yeri servisini beklemek için durağa gitti. Beklerken duraktan servis beklemece şeklinde bir bildirimde bulundu. İşe vardığında da ofis masasının resmini çekip ofiste sıradan bir gün bildirimini yapmayı da yine ihmal etmedi. Gün boyunca iş yerinde nereye gittiyse bildirimlerde bulunmaya devam etti. Arkadaşları bu bildirimlerden sıkılmış olsalar da ses etmiyorlardı. Hafta sonu tatile gidecekti. Bildirimlerde on kat artacak, işte o zaman yandık diye söyleniyorlardı.
Tatil vakti geldiğinde bildirimler peşi sıra gelmeye başladı, birbirini izlemeye başladı. Havaalanındayım, oteldeyim, havuzdayım, kahvaltıdayım, kumsaldayım, saunadayım şeklinde bildirimler her gün tekrar tekrar sayfadaki yerini alıyordu. Günleri bu şekilde geçmeye devam ediyordu. Evdeyim, işteyim, kafede kahve içiyorum, çarşıda para harcıyorum, evde kahvaltı yapıyorum, yolda yürüyorum, arabada gidiyorum, spor salonunda koşuyorum, yemek yiyorum, yatakta uyuyorum, tatilde denize giriyorum, minibüsteyim, dolmuştayım, komşudayım, pazardayım. Fakat gün geldi, yer bildirimleri birden bıçak gibi kesildi. Her sabah, hatta her dakika bildirim yapan kişi saatler geçmiş olmasına rağmen bildirim yapamaz oldu. Arkadaşları merak içindeydiler. Neden bildirim yapamaz oldu? Başına yoksa bir şey mi geldi diye düşünmeye başladılar ve sonra son bir bildirim daha gördüler. Gezdiği, gittiği her yerde yanında olan arkadaşı onun cep telefonundan son bildirimini şu şekilde yapmıştı. Omuzlar üstünde tabuttayım. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama kanalımıza da dostça abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi lütfen unutmayın.